Merhaba arkadaşlar, Türk Tırman kanalına hoş geldiniz. Ben Turgut ve bugün sizlerle Slither io oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar yine botlarla oynuyorum ve hedef yine birincilik. Hayaller hayatlar işte. Oş. Öldük. Öldük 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 öldük. Öldük. Arkadaşlar şu anda neden botlarla oynadım diye sorarsanız elektrikler yok ve kanalda da video yok, onun için botlarla oynuyorum. Botlar da hemen veriyor kendini bana. Oh shit man. Arkadaşlar sabah yaşında. Yani saat daha kaç diye sorarsanız ee, evet, arkadan geçen kamyon sesiyle birlikte videoyu burada sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar saat sekiz elli bir ama benim saat bir saat geri, yani dokuz elli on oluyor yani. Birazdan nereye gideceğiz ya, kıyafet bakacağız. Ben sana taktım kafayı galiba, neyse bıraktım artık. Pompon kızlar zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, çıktı. Adana, Adana, Adana merkez, babi herkes. Tekere açık mola sonsuz. Boş kafayla yaptım var ses kes. Adana çocuğu ayıktır güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. İşte o kadar. Sen niye dönüyorsun ya ya seni daha ben öldüremeyeceğim mi yok? Ya siz kimsiniz ya, siz milleti kandırıyorsunuz. Arkadaşlar bir büyük bana verse kendine. Yani yani yani. Biz değil miydik aşk ile yalan. Her ayrılır. Oh baby. Oh shit shit shit. Uhu. Sen kimsin la, beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Seni ben böyle sararım ha. Şimdi ölürmüşüm. Ne bomba olmuş. Ya sen kimsin ya? Sen milleti kandırıyorsun sen. Yalnız adam çok iyi bir taktik uyguluyor da öldü. Eğer ayrılırsa gördük falan. Hani mi oldu bak bak ne hallerdeyiz. Oh, feed, feed me, feed me, feed me, feed me, feed me.
Ey vatandaşın oğlu, niye aldın feed me? Ben istiyordum feed me. Feed me, feed me. Ya lelim yar. Hadi lele kızlar ya. Hızlanma lan. Allah belanı versin. Sana gelen bana gelmesin ya. Uhu, come on. Yakaladım. Come on. Kaç bin kişiyi aldım içime. Vurdum vurdum doymadım. Yeri geldi saymadım. One, two, three, four. Uy bir öldü. Koş lan koş. Siz... Lan ne oluyor? Ne oluyor? Bir an oyun kolu şey oldu evet. Ne olduğunu anlamadım gerçi. Dur alma alma da alma. Bunu bana yapma. Abi oyun çok lag var. Lag da değil ha, videodayım diye. Salla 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 salla. Haydi haydi haydi. Bunu yapabilirim. Haydi Turgut. Haydi Turgut. Oh. Haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Turgut, haydi Turgut, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Haydi de ama yeter artık, ölün be gari. Minicik ettim sizi ya. Dur la, alma sana böyle. Öldürürüm seni. Eh, has oldu sana, has oldu. Has oldu sana, has oldu. Has oldu, has oldu, has oldu. Oh, oh, has oldu. Ha ha ha, has oldu. Ha ha ha, has oldu. Has oldu. Has oldu. Oh, yine sardım bebek. Donun ne renk? Açtım baktım rengarenk. Oh, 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 oh. Abi kum baba baba ba. Uf. O zaman şurada biraz hızlanalım. Zaten iki tane kalmış.
Lan oğlum sen kime şakal yaparsın? Oo onuncuyuz. Onuncuyuz. Come on. Come on. İyi neyse listeye girdik. Girdik yine. Oh öldü o da. Dur la sen alma, ben alacağım onu. Aha aldım onu. Allah'ına öldü ya. Beni uğraştırma. Lütfen öl. Lütfen. Lütfen minicik yaptım ve C C C C C C Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Bana gelen sana gelsin. Ya of ya, videoyu da çekemedim oraya. Durdurmuştum, tam sarınca alacaktım. Tam saramadım. Ya bir tane küçük bak çok minik de sardım hepsini içine işte. O yavrucuk kenarda kıvrılıyordu öyle. Dedim yazıktır buna. Döndüm etrafı. İlk serbest bıraktım. Sonra dedim yürü lan niye serbest bırakayım. Evet, onu sardım. Sonra kuyruğum korktu, yani kaçtı. Onu yakalayayım derken hızlandım ve birini öldürdüm. Neyse arkadaşlar yine sekizinci olduk. Bu güzel bir yine bir başarıdır. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. E, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.